Merhaba, heyecanla beklediğim ve bugün sizlerle buluşturmanın mutluluğunu yaşadığım bir süreç geçirdim. Doğaya dair daha farklı konuları işlemeye devam edeceğiz ve çok yakın zamanda serinin diğer kitapları da sizlerle buluşacak. Bu anlamlı yolculukta bana ilham olan canım kızım Nefesime, karakterlerin seçiminde bize yardımcı olan Öncül ailesinin canım çocuklarına ve kitabı onlarla buluşturan sevgili Melis Öncül'e, her zaman yanımda olan aileme, dostlarıma ve bu kitabın tüm hazırlık süreci için gündüzünü gecesine katan kitabın illüstratörü Begüm Akbulut Eligür'e ve arka planda çok anlamlı katkıları olan çok değerli canım ekibime çok teşekkür ediyorum. Her çocuğun bir tohum olduğunu ve bu tohumların sevgiyle, bilgelikle ve çevre duyarlılığıyla büyüyerek dünyaya umut ve değişim getireceğine gerçekten çok yürekten inanıyorum. Çocukların potansiyellerini ortaya çıkarabildikleri, daha bilinçli, daha sevgi dolu ve dünya dostu bir dünya inşa etmeleri için çalışmalarımıza ne yapacağız? Devam edeceğiz.